Sevgili yavrularım, kızlarım.
Kızlarını seviyorsunuz herhalde.
Bunun bir devlet politikası olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz basını bizim kadar izliyorsunuz. Bu bir üniversitenin, bir üniversite yönetiminin keyfi bir uygulaması değil, bunu da biliyorsunuz. Devletin emridir. Bu ülkenin vatandaşları devletin emrine uymak zorundadır. Ve bakınız, Rahman ve Rahim deriz. Rahman ve Rahim. Günde 1000 kere tekrar ederiz. Esirgeyen, bağışlayan demek değil mi? Bu Rahman ve Rahim, yavrum bir dakika dur, bir dakika dur. Bu hırsızlığı mı affedecek? Irza namusa dil uzatmayı mı affedecek?
Biz peki onları mı
Yalan söylemeyi mi affedecek? Bunu affetmeyecek de neyi affedecek yavrum? Devlet bir şey emretmiş. Siz devletin zoruyla başınızı açacaksınız. Bunu affetmeyecekse Allah neyi affedecek yavrum? Evet. Peki yavrularım, sizi ben ikna edebileceğimi sanmıyorum.
Biz de sizi edemiyoruz.
Size kolay gelsin. Hadi, iyi günler.
Zaten biz hep duvarlarla konuşuruz. Hissiz duvarlarla.
Sehpaları orta yerde bir inkar isterler benden, isyan beklerler dilimden Rabbime ve Resulüme. Bilemezler, bilemezler, gözleri yok göremezler, yürekleri yok bunların, sevgiden söz edemezler.